Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Rampage markasının uygun fiyatlı oyuncu ekipmanlarından Rampage Jammer oyuncu klavyesini inceleyeceğiz.
Beats by Dallas, make it hurt.
Daha önce biliyorsunuz X-Jammer kulaklığını incelemiştik. Sonra X-Jammer mouse'unu inceledik ve en son olarak da X-Jammer klavyesini inceleyeceğiz. Bir önceki videolarımı izlemeyenler şu üst taraflara etiketlerini koyacağım. Oradan bakıp izleyebilirler. Evet, isterseniz fazla uzatmadan klavyemizi incelemeye başlayalım. Klavyemizin şu şekilde bir kutu tasarımıyla geliyor. Rampage'in standart siyah kutu tasarımıyla birlikte. Ön tarafına baktığımızda Rainbow renk aydınlatması olduğunu görebiliyoruz. X-Jammer modelini görebiliyoruz. Ayrıca Türkçe Q tuş dizilimine sahip olduğunu görebiliyoruz. Sol tarafta ise anti-ghosting özelliğinin olduğunu, multimedya tuşlarının bulunduğunu, metal kasa olduğunu ve hafif ve sağlam olduğunu yazmakta. Kutumuzun arka kısmına geldiğimizde arka kısımda birçok dilde teknik özelliklerinden bahsediyor. İsterseniz bu teknik özelliklerin başlıcalarını sizlere sayayım. on dokuz tuş anti-ghosting özelliği. Yani on dokuz tuşa aynı anda bastığınızda klavyeniz algılayabiliyor. Yani yirminci tuşa bastığınızda bu yirminci tuşu algılamıyor. Ama on dokuz tuşa kadar basabildiğiniz tuşların hepsini algılıyor. Bu da e, imkansız gibi bir şey. Yani on parmağımızla on tane tuşa basarız e, en fazla. Ondan dolayı on dokuz tuş anti-ghosting özelliğin olması güzel bir özellik oyuncular için. on milyon tuş vuruş ömrüne sahip olduğundan bahsediyor. Full gökkuşağı arka plan aydınlatmasının olduğunu görüyoruz. Lazer oyma tuşlarının olduğunu görüyoruz. Ayrıca klavyemizde multimedya tuşları da bulunmakta. Yani F N tuşuna basıp multimedya tuşlarımızın tamamını kullanabiliriz. bir nokta beş metre uzunluğunda örgü kablomuz bulunmakta. Klavyemizin boyutlarına gelecek olursak yaklaşık kırk altı santim uzunluğunda, yüz yetmiş santim genişliğinde ve yükseklik olarak da klavyemizin üç santimde yüksekliği bulunmaktadır. Ayrıca klavyemizin toplam ağırlığı altı yüz yirmi gramdır. Şimdi isterseniz kutu açılımıyla incelememize devam edelim. Kullanım kitapçığı ve garanti belgesi. Yani bunu kullanım kitapçığı diye atmayın. İçerisinde garanti belgesi de bulunmakta. Klavyemize şu şekilde yakından bakacak olursak ilk izlenim olarak baktığımda üst tarafın tamamen metal bir alüminyumla kaplı olması. Şu şekilde en büyük özelliklerden biri Enter tuşunun büyük olması. Tamamen Türkçe karakterlerin e, orijinal baskıyla, lazer baskıyla basılı olması ve Shift tuşunun büyük olması oyuncular için bence en önemli özelliklerinden biri diyebilirim. Klavyemizde ayrıca telefon koyma yeri de bulunmakta. Yani Oyun oynarken telefonunuzu buraya koyup telefonunuzdan gelen mesajları da direktmen okuyabilirsiniz. Bilek dayama kısmı yok gibi, yani hafif bir bilek dayama çıkıntısı var. Arka kısmına geldiğimizde arka kısmı tamamen plastik. Klavyemizde iki tane kaydırmaz bulunuyor. Alt taraflarda, üst taraflarda ise isteğe bağlı olarak klavyenizi yükseltip ya da alçaltabileceğiniz aparatlar bulunmakta. Kablo kısmına geldiğimizde kablo kısmımız tamamen örgü bir kablo. Gayet sağlam e, görünen bir kablosu bulunmakta. Şimdi klavyemizi bir de bilgisayara bağlayıp ışık özelliklerine bir bakalım. Klavyemizde ışıklar şu şekilde rainbow, yani gökkuşağı tarzında bir renk aydınlatması var. Yani bölgesel bir renk geçişi bulunmakta. Hangi kombinasyonlar var diye bakacak olursak şu şekilde burada bir L E D tuşumuz bulunmakta. Bu L E D tuşuyla direktmen kapatıp açabiliyoruz. Ayrıca isterseniz bu rainbow ışığını şu şekilde F N ışık tuşuna bastığımızda nefes alır modda yanıp söndürebiliyoruz. Ayrıca e, isterseniz F N artı e, şu kısımda bulunan tuşlara basarak ışık şiddetini yükseltip ya da arttırabiliyorsunuz. Işık kombinasyonları bu kadar. Öyle ahım şahım bir sürü efekti olan bir klavye değil diyebilirim. Renk kısmına gelince hem zemin aydınlatma bulunmakta. Yani klavyemizde hem zemin aydınlatma hem tuş aydınlatma bulunmakta. Gece bakıldığında veya karanlık ortama bakıldığında ben bunun videolarını çekip eklerim ayrıyeten nasıl gözüktüğünü daha yakın çekimden karanlık bir ortamda. Klavyenin arka tarafında da ön tarafta bulunan ışıkların bir yansıması olarak çerçeve şeklinde klavyemizin arka tarafında bulunmaktadır. Tuşların üzerindeki tüm yazıların ışıklı olduğu ve zemin aydınlatmasının da ışıklı olduğunu görebiliyoruz. Bu mekanik klavyelerdeki tuş kapakları şeklinde tasarlanmış. Tuş kapaklarını çıkardığımızda içerisinde ne var ona bir bakalım isterseniz. Evet, şu şekilde baktığınızda membran dediğimiz lastiksi klavye tuşları bulunmakta içerisinde. Üzerine direktmen tuş kapağını geçiriyoruz. Şöyle e, isterseniz klavyenin sesini şu şekilde size bir dinleteyim. Şu şekilde ne tür bir ses veriyor? Evet. Şu şekilde bir klavye sesi bulunmakta. Klavyemizi şimdi bilgisayarımıza tekrar bağlayıp oyunlardaki performansını e, deneyimleyip tekrar dönüş yapıp klavyeyi yorumlayayım sizlere.
Beats by Dallas, make it hurt.
Evet arkadaşlar, klavyemizi oyunlarda denedik. Şimdi uzun süreler mekanik klavye kullanan biri olarak membran klavyeye geçiş tabii ki biraz şey geliyor, garip geliyor. Çünkü mekanik klavye tuşlarına alıştığınızda membran klavye tuşları biraz daha hissiyat olarak şey geliyor, daha zayıf geliyor diyebilirim. Yine de baktığımızda sessiz bir klavye yapısı var. Tuşların büyüklükleri, tuş dizilimleri gayet iyi. Yani klavyeye uzaktan dahi baktığınızda hangi tuşun nerede olduğunu çok net görebiliyorsunuz. Çünkü klavye üzerindeki yazı fontları gayet büyük yazılmış. Bu büyüklük de ışıkla beraber çok güzel göze hitap ediyor ve hangi tuşu nerede algılayabiliyoruz. Genelde ürünleri değerlendirme yaparken fiyat performans açısından değerlendiriyoruz. Çünkü en önemli etkenlerden birisi fiyattır. Yani klavye bu fiyatı hak ediyor mu etmiyor mu veya ürün bu fiyatı hak ediyor mu etmiyor mu tarzında yorumlamak gerekir. Çünkü bazı insanlar var, bunu örneğin yüz T L'lik bir klavyeyi beş yüz T L'lik klavyeyle aha işte falancanın klavyesi daha iyi veya falanca model klavyesi daha iyi gibi yorumlar yapıyor. Bunlar da çok saçma geliyor. Çünkü bana aralarında iki kat, üç kat, beş kat fiyat farkı olan bir klavye ile bunu karşılaştırmak çok anlamsız geliyor. Onun için bir klavyeyi değerlendirme yaparken fiyat, kalite ve performans. Üçünü aynı anda değerlendirip orta yolunu bulmak lazım. Şimdi bu ürüne baktığımızda Rampage markasının uygun fiyatlı oyuncu serisi klavyelerinden biri. X-Jammer fiyat performans açısından uygun fiyatlı oyuncu ekipmanları. Yani isteyen arkadaşlar bunun Jammer kulaklığını alabilir, Jammer mouse'unu alabilir ve Jammer klavye ile birlikte güzel bir set olacaktır. İlerleyen zamanlarda bu üç ürünü, klavye, mouse ve kulaklığı aynı ortamda testini yapıp görsel olarak da sizlere sunacağım. Üçü bir arada nasıl gözüküyor? Kararını siz verin isterseniz. Evet arkadaşlar, bu ürünle anlatacaklarım benim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıda bulunan like butonuna basmayı unutmayınız. Ayrıca bu ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldikçe hızlı yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip edin, takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.